Ya ben de yapmak istiyorum ama ben yapamam ki.
Neden yapamazsın? Kim
Çünkü hepsi
Hepsi benim bebelerim.
Sare geldi.
Aa, Sare falan var filtrede.
Şimdi Sare'yi şimdilik 9'a koyayım diyeceğim ama mesela Alara'yı koymuş olabilirler, anladın mı?
Sen sırala. Ben sonra sıralayacağım. Aynı olmayacağız.
Mesela. Tamam mı? Ne yapacağım? Bir dakika, rastgele koyacağım.
Ya senin rastgelelerinden biz sıkıldık.
Kim var diye. Kim var diye rastgele koyacağım, tamam mı?
Aferin. Tamam.
Sadece merak ediyorum. Allah!
Aa!
11 yok. Hayır ama şimdi şöyle.
Nasıl yani? <laughs> O bir derken?
Ben 11 derken hani sıralamanın dışına atmak istiyorum demedim. Bu kitapta 11 çok önemli bir sayı, o yüzden.
Ha. Benim Karaca'yı 9'a koymam gibi.
Mesela Nil'i 9'a, aynen Nil'i 7'ye koyardım. Karaca'yı 9'a koyardım. Yani anladınız mı? Ama rastgele falan.
Nasıl? Ö.
Mesela kim mesela?
Kusacağım. Ya sen bu tam ya neyse. Marin.
Aa, başka biri var mı? Bu kadar ama 10 tane karakter var demek ki.
Tamam.
Hadi siz de yapın.
Ben de yapacağım.
Ha, tamam.